Vücuttaki birçok olayda kontrolün kimde olduğunu öğrenmeye hazır mısın? Motorcunun yola çıkmak için nasıl yakıta ve varacağı noktaya ulaşabilmesi için nasıl rotaya ihtiyacı varsa bizim vücudumuzda da metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesi için bazı organik bileşiklere ihtiyacı var. Şimdi bu organik bileşiklerin detaylarını birlikte keşfedelim. altıncı gündeyiz, kitabımızı açıyoruz. İçindekileri açtığımda bugün anlatacağım konunun kitabımda sayfa otuz birde yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidip ben anlatacağım konuyu boyamak istiyorum. Unutmadan ödevlerini kontrol edeyim. Konu anlatımlı kitabımızdan ve soru bankası kitabımızdan sana ödevlerini vermiştim. Ödevlerini yaptığını düşünüyorum ve hemen konu anlatımıma geçiyorum. Organik bileşiklere vitaminlerle kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdiye kadar biz organik bileşiklerden hangilerini gördük? Karbohidrat, yağ, protein ve enzimi görmüş olduk. Sırada vitaminler var. Artık organik bileşikler içerisinde de yavaş yavaş sona doğru yaklaşmış oluyoruz. Bunların yapılarında bulunan elementlere bakacak olursak karbon, hidrojen, oksijen var. Bir de buna ek olarak azot da bulunabiliyor. Şimdi daha önce anlattığım bir kısma değinmek istiyorum. Karbohidrat, yağ ve proteinleri anlatırken ben dedim ki sana yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunabilir. Buna ek olarak azot ve fosfor da bulunabilir dedim. Bir de proteinde bunlara ek olarak kükürtü de söyledim. Kükürt de S harfi ile ifade edilmiş oluyor. O zaman kükürt gördüğümüz zaman seçeneklerde ne arayacağız? Protein ya da amino asitten birini aramış olacağız. Zaten proteinlerin yapı birimi ne? Amino asitler. Bu nedenle amino asitlerin yapısında da kükürt bulunabilir. Karbohidrat ve yağlarda var mı? Yok. O nedenle burası önemli olduğu için hatırlatmak istedim. Şimdi vitaminler genelde insan vücudunda üretilemez. Bu nedenle dışarıdan besinlerle alınması gerekir. Peki benim vücudumda ürettiğim de var mı? Var. Ama ben bunu bakteriler aracılığıyla üretmiş oluyorum. Zaten şimdi onları da söylemiş olacağım. Bir de dışarıdan hazır olarak aldığımız vitaminler var da bir de öncül maddeli olarak da aldıklarımız var. Yani provitamin A ve provitamin D olarak aldığımız vitaminler de var. Bunlar aktif değil, biz bunu aktifleştirmiş oluyoruz. Yani A vitamininin öncül maddesi provitamin A'dır. D vitamininin öncül maddesi de provitamin D'dir. Karaciğerde provitamin A, A vitaminine dönüştürülür. Böbreklerde ve deride de provitamin D'yi D vitaminine dönüştürmüş oluruz. Yani aktifleştirmiş oluyoruz. Mesela deride bu provitamin D nasıl D vitaminini aktifleştiriyor diye düşünecek olursan şöyle anlatayım sana. Şimdi bebekler genellikle evde mesela hani güneş görsün diye ilk başlarda yeni doğdu ya mesela, başı güneşten korunarak böyle güneş gelen bir yere başından geri kalan kısmı yatırılır. Bu şekilde D vitamini aktifleşmiş olur. Yani derimizdeki olay bu şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Öncül maddeler bitkilerden besinlerle alınmış oluyor. Bunu da ifade etmiş olayım. Bir de bizim e, vücudumuzda K ve B vitaminini üreten bakteriler var. Bunlar kalın bağırsağımızda yaşıyor. İşte bu nedenle de bu bakteriler bize K ve B vitaminini üretmiş oluyor. Şimdi peki bunlarla benim aramda bir mutualist ilişki var. Mutualist ilişki ne demek diyecek olursan da şu: mutlu yaşam demek. Yani o da mutlu, ben de mutluyum. Şimdi o niye mutlu? Hadi ben mutluyum, bana vitamin üretiyor. Tamam, mutluyum ben, sıkıntı yok. Ama o niye mutlu? O benim kalın bağırsağımda yaşıyor ve ben ona ev veriyorum ya. İşte bu nedenle o da mutlu olmuş oluyor. K ve B vitaminlerinin benim vücudumda üretilmesi önemli. Sorularda karşımıza gelebilir. Bunu aklımızda gerçekten iyi bir şekilde tutmamız gerekiyor. Bunun için hemen sana bir biyoloji şifre vereyim mesela. Şimdi K ve B vitamini benim kalın bağırsağımda yaşayan bakteriler tarafından üretiliyor değil mi? İşte kalın bağırsağın K ve B'sinden de aklına getirebilirsin. Kalın bağırsakta kısa süreliğine depoladığımız bir şeyden de aklına getirebilirsin. Yani besinlerin oksitlenmiş kalıntısının böyle birinci ve son harfinden de bunu aklına getirebilirsin. Vitaminler enerji verir mi? Hemen ona gelmek istiyorum. Şimdi e, genel manada şunu düşünürüz. Ya ben işte vitamin aldığım zaman böyle enerjik oluyorum diye düşünebilirsin. Ama böyle değil. Vitaminler enerji vermezler. Bizim metabolik faaliyetlerimizin daha düzenli bir şekilde gerçekleşmesini sağlarlar. Bu nedenle ben vitamin takviyesi almam gerekir. Ya da vitaminli besinler çok yemem gerekir ki bu şekilde benim metabolik faaliyetlerim düzenli gerçekleşsin ve ben ona bağlı olarak da hayatıma düzgün bir şekilde devam edebileyim diye. Ama unutmuyoruz, enerji vermiyorlar. Enerji vermez demek yerine de şunu da diyebilir. Solunumda substrat olarak kullanılmazlar da diyebilir. Bu da aynı anlama gelmiş oluyor. Yani bu şu demek. Solunumda biz ne yapıyoruz? Besin monomerini parçalıyoruz. Bu parçalama sonucunda da A T P enerjisi elde etmiş oluyoruz. İşte bu olay, yani solunumda substrat olarak kullanılmama durumunda ne olmuş oluyor? O zaman A T P üretimi, yani enerji verme durumu olmamış oluyor. Bu e, böyle ayırt edici kelimeler önemli. Hani ben sana ilk gün videosu içerisinde üreticileri anlatırken de demiştim ki birinci gün içerisinde şunu demiştim. E, üretici demeyebilir de, ototrof demeyebilir de sana inorganik maddeden organik madde sentezleyen canlı da diyebilir demiştim. İşte bu tarz onun yerine kullanılabilecek kelimeleri bilmemiz, cümleleri bilmemiz de çok önemli. O nedenle çok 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 dikkat etmeni istediğim kapgeç bilgisini de buraya bırakmış oluyorum. Şimdi vitaminler düzenleyici olarak görev yapıyorlar bizim vücudumuzda. Peki neden düzenleyiciler? Çünkü enzimlerin yapısına katılmış oluyorlar. Enzimlerin yapısına ne olarak katılıyorlar? Tabii ki de koenzim olarak katılmış oluyorlar.
Çünkü biz ne demiştik? Bir bileşik enzimin yapısına katılan e, molekül organikse biz bunun adına koenzim demiştik. O zaman vitamin organik bir bileşik midir? Evet. O zaman yardımcı grup olarak vitamin eğer bir bileşik enzimin yapısına katıldıysa bunun adına koenzim adını vermiş oluyoruz. Peki sindirilmeden hücre zarından geçebilirler mi? Bu da sorularda soruluyor. Bunlar küçük oldukları için direktman hücre zarından geçebilirler. Kan veya lenfle taşınabilirler. Çünkü e, suda çözünen ve yağda çözünen vitaminler var. Suda çözünenler böyle kanla taşınabiliyor. Yağda çözünenler ise lenfle taşınmış oluyor. Bunu da söylemiş olayım. Yüksek sıcaklık, ışık, oksijenle temas ya da basınçtan dolayı yapıları bozulabilir. Fazla veya eksik alınmaları durumunda hastalıklar oluşabilir. Bir de burada şunu özellikle söylememiz gerekir. Bir vitamin eksikliği başka bir vitaminle giderilemez. Bunu da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Şimdi hemen bizim vücudumuzda bulunan vitaminlere bakalım. Suda ve yağda çözünen vitaminler olmak üzere vitaminler ikiye ayrılmış oluyor. Suda çözünen vitaminler B ve C vitaminleridir. Yağda çözünen vitaminler de A, D, E, K vitaminleri olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Burada hani biraz daha kolay bir şekilde aklımızda tutmamız için hemen biyoloji şifre verecek olursam B, C derken bıcı bıcı olarak düşünebilirsin. Hani bıcı bıcı olduğu zaman ne yapıyoruz? Yıkanıyoruz değil mi? Suyla birlikte. İşte o zaman suda çözünen vitaminler neymiş? B ve C vitaminleriymiş. Onun dışında kalanlar o zaman ne olacak? Yağda çözünenler. Yani A, D, E, K vitaminlerinde yağda çözünen vitaminler olarak düşünebilirsin ya da bunu kadeh olarak da kodlayabilirsin. Şimdi yağda çözünen vitaminlerin fazlası bizim vücudumuzda depo ediliyor. Nerede? Karaciğerde. Bu nedenle yağda çözünen vitaminlerin eksikliği çok kolay hissedilmiyor. Tamam, neden? Depo ettiğim için. Ama suda çözünen vitaminlerin fazlası idrarla atılmış oluyor. O nedenle mesela C vitaminim eksikmiş diyen kişiyi daha çok duyarsın. Neye göre? K vitaminim eksikmiş diyene göre. Anlaştık mı? Bu nedenle e, A, D, E, K vitaminleri yani yağda çözünen vitaminler depolandığı için eksikliğini daha geç hissetmiş oluyoruz. Ama burada ayırt edici bilgilerimizden biri şu ki istisna. Hani diyorum ya ben B ve C vitaminleri yani suda çözünen vitaminler depolanmazlar, fazlası idrarla atılır diye. B on iki vitamini var. Onun depolanabildiğini söylemiş olayım. Tamam. Şimdi vitamin eksikliğinde ya da fazlalığında hastalıklar görülüyor dedik ya. En fazla vitamin eksikliğinde görülen hastalıklar bize sorulabilir. Şimdi en fazla görülen hastalıkları burada söylemiş olacağım. Zaten sorularda da bunlar karşına gelecek. Şimdi A vitamini eksikliğinde gece körlüğü meydana geliyor. Şimdi A vitamini dediğimiz zaman şu aslında bizim e, rodopsin pigmentimiz var. Bu bizim karanlıkta görmemizi sağlayan bir pigment. İşte A vitamini eksik olursa rodopsin pigmenti salgılanamıyor. Buna bağlı olarak da gece körlüğü meydana gelmiş oluyor. Bunun dışında E vitamini eksikliğinde kısırlık, C vitamini eksikliğinde skorbut adını verdiğimiz diş eti kanaması, D vitamini eksikliğinde raşitizm, osteomalazi, osteoporoz gibi kemik rahatsızlıkları. Raşitizm bu arada çocuklarda, diğer söylediğim yani osteomalazi ve osteoporoz da yetişkinlerde görülmüş oluyor. Bunlar neymiş? Kemik rahatsızlıklarıymış. K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında gecikme durumu meydana gelmiş oluyor. Eğer bir kişi K vitamini eksikliği yaşıyorsa ve kanın pıhtılaşmasında gecikme yaşıyorsa bu herhangi bir bölgesi yaralandığı zaman çok fazla kan kaybedebilir. Tamam. B vitamini eksikliğinde de beriberi, pellagra, anemi, unutkanlık rahatsızlıkları görülebiliyor. Beriberi de sinir sistemi rahatsızlığıdır diye ifade etmiş olayım. Şimdi buradaki görsel üzerinde ben hangi vitamin hangi besinlerde bulunuyor göstermek istedim. Ama tabii ki e, bunda şu bulunuyor, öbüründe başkası bulunuyor falan diye böyle net bir şekilde bilmemiz gerekiyor mu? Hayır, değil ama sadece hani gündelik yaşamımız için kısaca bilsek yeterli olacaktır. Bu bizim için iyi olur. Yani güncel bilgi olmuş olur diye bunu da buraya eklemek istedim. Bunu da söyledikten sonra vitaminleri de noktalamış oluyorum. Geliyorum hormonlara. Şimdi hormonlar da yine ne? Organik bileşikler. Belirli bir hücre tipinden salgılanan ve hedef organı etki eden organik bileşiklerdir. Şimdi hedef organa etki ediyor diyorum ama mesela bizim vücudumuzda tüm bölgelerimize etki eden iki hormon var. Bunlardan biri büyüme hormonu, diğeri de tiroksin hormonu. Zaten hani büyüme hormonu atıyorum belli bölgemize etki etseydi sallıyorum kafam büyürdü sadece ya da elim büyürdü, ayağım büyürdü, tamam mı? Orantılı bir büyüme olması gerektiği için bu şekilde. Bunlar da tüm vücutta reseptörü bulunduğu için her yere etki etmiş oluyor. Ama bunların dışında hedef bölgeler var. Hedef bölgelerde reseptörler var. Üretilen hormon o reseptörü tanıyor ve o bölgeye etki etmiş oluyor. Tamam mı? İnsanlar da bu şekilde. Peki bitkilerde de hormonlar var mı? Tabii ki var. Bitkilerdeki hormonlar büyüme, gelişme, çiçeklenme, meyve oluşumu gibi olayları yönetmiş oluyor. Bunu da ifade edelim. Peki olgunlaşmayı sağlayan e, mesela hormon var mı bitkisel? Tabii ki var. Örnekle açıklamış olacağım biraz sonra. Amino asit yapılı hormonumuz var. Protein yapılı hormon var. Steroid yapılı hormon var. Şimdi hocam amino asitle proteini niye ayırarak söyledin dediğini duyar gibiyim. Çünkü protein büyük, amino asit küçük ya. Amino asitler bir araya gelerek protein oluyor ya. Hani bu soruyu sormam mantıklı. Ama şu var. Amino asit küçük olduğu için hücre zarından direkt geçebiliyor ama protein geçemiyor. Böyle sindirilmesi lazım geçebilmek için. İşte bu nedenle amino asit yapılı hormonları biz ağız yoluyla takviye olarak alabiliyoruz. Yani hap içerek mesela bir hormon eksikliğimiz varsa giderebiliyoruz. Ama bunun dışında büyük yapılı hormonları böyle ilaçla alamıyoruz. Bunu enjeksiyon yöntemiyle almış oluyoruz. O zaman mesela gözünde canlandıracak olursan insülin iğnesi vuranlar olur değil mi? Şeker hastası olanlar vardır belki etrafında. Ne yaparlar onlar? Yemek yemeden önce insülin iğnesi vururlar değil mi? İşte bunu niye yapmış olurlar? Aslında o hormonu kendi vücutları üretmediği için. İnsülin de bu arada kan şekerini düşüren bir hormondur. Bunu söylemiş olayım. Ekstra bilgi olarak A Y T kısmında bunların detaylarına girmiş olacağız.
O zaman insülin iğnesi vurulduğu için bu kişiler, o zaman insülin demek ki büyük yapılı bir hormon mu? Yani o zaman protein yapılı bir hormon mu? Evet. Bu şekilde düşünebilirsin. Tamam. Steroid yapılı hormonlarda zaten hücre zarımızda yağ yapılı olduğu için onların geçmesinde herhangi bir sıkıntı meydana gelmiyor. Az ya da fazla salgılanması durumunda da mesela hastalıklar meydana gelebiliyor. Hemen örnek verecek olursam mesela büyüme hormonu eksik olursa cüce bir birey olur. Büyüme hormonu fazla olursa dev bir birey olur. Bu şekilde düşünebilirsin. Bu şekilde hastalıkları da söyleyebiliriz. Bitkisel hormonlar var dedim ya, işte o bitkisel hormonlar soymuk borusunda taşınıyor ama insanlarda hormonlar ise kanla taşınıyor. Bir de ek olarak şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bizde hormonlar sadece kanla taşınmıyor. Aynı zamanda nörotransmitter maddeler var. Mesela sinir sisteminde işlemiş olacağız bunu A Y T kısmında. Sadece burada bilmen gereken kısmı ifade etmek için bu detayı veriyorum şimdi. Şimdi sinir hücresindeki impuls iletiminde normalde dendritten aksona doğru bir iletim olur. Tamam mı? Ama e, aksondan dendrite doğru bir iletim olduğu zaman işte nörotransmitter maddeler yani hormonlar salgılanır. Bu nedenle sinir hücrelerindeki iletimde yani hormonların taşınması durumu da bir boşlukta gerçekleşmiş oluyor. O nedenle nörotransmitter maddelerin taşınması ve kanla taşınması durumu meydana gelebilir. O nedenle dikkat etmeni istiyorum. Burada söyleyeceklerim aslında hormonlar için yeterli olacak. Yani T Y T kısmı için yeterli olacak. A Y T kısmında söylediğim gibi daha detaylı bir şekilde işlemiş olacağız. Bitkilerde hormonlar olgunlaşmada da görev alabiliyor. Mesela benim e, bir yeşil muzum var. Yeşilken topladım. Ben ona etilen gazını sıkarsam bitkilerdeki bir gaz formundaki hormondan bahsetmiş oluyorum. İşte bu şekilde o muzun, yeşil olan muzun sararmasını sağlayabilirim. Bu etilen gazını bazı üreticiler ya da aracılar kullanabiliyor. Mesela Antalya'dan bir sebzeyi ya da meyveyi ham haliyle topluyor, kamyonete dolduruyor. Daha sonra kamyonetin etrafını tabii ki kapatıyor. Sonra etilen gazı sıkıyor. Antalya'dan böyle daha doğu bölgelerine vesaire herhangi bir yere, daha iç bölgelere getirirken onun olgunlaşmasını sağlayabiliyor. Aslında olgunlaşmayı değil, renk değişimini sağlamış oluyor. Direktman böyle bir olgunlaşma durumu yok. Ama biraz o gaza daha fazla maruz kalırsa da olgunlaşma meydana gelir. Olgunlaşmanın sonucunda da çürüme oluşabilir. Peki insanlarda steroid yapılı hormonlar var mı? Var. İşte onlar da kas gelişimi üzerinde etki göstermiş oluyor. Hızlı bir şekilde kas kütlesinin artmasını sağlıyor diye ifade edebilirim. Hormonlar ile ilgili söylemem gerekenler bunlar. Devam ediyorum organik bileşiklere. Nereye geldim? A T P'ye. Yani A T P gördüğümüz zaman ne diyecektik? Artık öğrendik. Canlı, canlı, canlı diyecektik. Çünkü tüm canlılar A T P tüketiyordu değil mi? A T P'nin açılımı nedir? Adenozin trifosfat. Yani içerisinde adenin azotlu organik bazı var. üç tane de fosfat grubu bulunmuş oluyor. Detaylarına bakalım gel şimdi birlikte.
Metabolik olaylar için gerekli enerjiyi sağlar mı A T P bize? Evet, sağlar. Yalnızca canlı hücrelerde üretilir ve tüketilir. Burada istisna bir canlı var. Hemen onu da söyleyeyim. Klamidya adını verdiğimiz bir bakteri var. Bu enerji paraziti olan bir bakteri. Yani kendi enerjisini bu bakteri üretemiyor. Bunu da antiparantez söylemiş olayım. E, A T P depolanamaz ve de transfer edilemez. Ne demek istediniz? E, şimdi şu. E, mesela ben bugün çok enerjiyim, böyle yerimde duramıyorum. Ay yarın ne olacağımı bilmiyorum. Bugünkü enerjimi biraz yarına saklayayım diyemiyorum. Tamam, bu şekilde düşün. Yani depolanamaz. Üretilir ve tüketilir. Peki bunun dışında transfer edilememe durumundan bahsedeyim. Mesela sana bakıyorum şimdi. Sen biraz böyle uykun gelmiş, yorulmuşsun, böyle hayattan bıkmışsın gibi. Ama ben de çok enerjiyim ya. Ay canım ya, çok üzülüyorum sana. Gel biraz sana enerjimden vereyim diyemiyorum. Yani transfer edilemediğini de bu şekilde düşünebilirsin. Anlaştık mı? Şimdi A T P'nin üretilmesine fosforilasyon deniyor. A T P'nin harcanmasına da defosforilasyon denmiş oluyor. O zaman defosforilasyon bir yıkım olayı, fosforilasyon da bir yapım olayı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi hemen bakacak olursak A T P'yi hidroliz ettiğimiz zaman A D P ve inorganik fosfat ve açığa da serbest bir enerji çıkmış olur. Aslında burada ne yapmış oluyoruz? A T P içerisinde biz enerjiyi barındırmış oluyoruz. A T P'yi hidroliz ettiğimiz zaman içerisinden serbest enerji açığa çıkmış oluyor. Şimdi burada A D P, A T P diyorum ya, onlar ne? Adenozin difosfat yani bu. İki tane fosfat olunca işte A D P oluyor. Eğer buna ben bir fosfat daha eklersem A T P yani adenozin trifosfat olmuş oluyor. Tri üç demek, di iki demek, bu şekilde düşünebilirsin. Canlılar ihtiyaç duyduğu enerjiyi besinlerden karşılar değil mi? Besini ister kendisi üretsin, ister dışarıdan hazır olarak alsın. Zaten üretici olanlar kendi besini kendi üretiyor ama tüketici olanlar dışarıdan hazır olarak alıyor. İşte canlılar üretici de olsa tüketici de olsa besinleri e, parçalayarak enerji elde etmiş olur. Bu nedenle beslenmek canlıların ortak özelliğidir. Solunum da yine canlıların ortak özelliği olmuş oluyor. Peki solunum dışında başka bir A T P üretim mekanizması var mı? Var. Fermantasyon, onu da belirtmiş olayım. Hücresel solunum ikiye ayrılıyor, oksijenli, oksijensiz olmak üzere. Bunun dışında da bir A T P üretim mekanizması var ki ona da biz fermantasyon adını vermiş oluyoruz. A T P'nin yapısına birlikte bakacak olursak azotlu organik baz var, beş karbonlu şeker var ve üç tane fosfat grubu bulunmuş oluyor. Bu fosfatlar arasında yüksek enerjili fosfat bağı var ve enerji buralarda bulunmuş oluyor. Tamam mı? Daha sonra riboz ile yani beş karbonlu şeker ile ilk fosfat arasında ester bağı var.
Azotlu organik baz ile beş karbonlu şeker arasında da glikozit bağı yer almış oluyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi A T P'nin yapısında bulunan azotlu organik bazın adı adenin. Yapısında bulunan beş karbonlu şekerin adı da riboz şekeri olmuş oluyor. Peki riboz şekeri başka neyin yapısında vardı? Nükleik asitlerden R N A'nın yapısında vardı. Onu da bilmeni istiyorum. Şimdi bir de burada biraz daha yaklaşmak istiyorum. Adenin ile ribozun birleşimine biz adenozin demiş oluyoruz. Biz buna aslında nükleozit adını vermiş oluyoruz. Buna bir fosfat eklersek adenozin monofosfat yani A M P olmuş olacak. Mono bir demek, bir tane fosfat olduğu için bu şekilde söylemiş oluyoruz. O zaman bir fosfat daha eklersem ne olmuş olacak? Adenozin difosfat olmuş olacak. Bir fosfat daha eklersem buna adenozin trifosfat yani A T P molekülü olmuş olacak diye söylemiş olayım. Şimdi bizim vücudumuzda enerji açığa çıkarttığımız ve e, gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyduğumuz tepkimeler var. İşte gel şimdi onlara bakalım. Enerji açığa çıkaran tepkimelere egzergonik tepkimeler deniyor. İşte bunlar nelerdir? Hücresel solunum tepkimeleridir. Yani oksijenli ve oksijensiz solunum. Bir de buna ek olarak da fermentasyonu söyleyebiliriz. İşte bu olaylar sonucunda A T P üretilmiş oluyor. Bunlar da neymiş? Egzergonik tepkimelermiş. Devam ediyorum. Gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyduğumuz tepkimeler vardı bir de, değil mi? Biz bunlara ne demiştik? Endergonik tepkimeler demiştik. Peki bunlar nelerdir? Mesela kas faaliyetleri. Değil mi? Yapım reaksiyonları olabilir mi? Evet, olabilir. Yapım reaksiyonu demeyebilir sana da biyosentez reaksiyonları diyebilir. Bunun dışında sinirsel iletimde de yine A T P enerjisi harcanmış olur. Bunları da belirtmiş olayım. O zaman bu reaksiyonlar da gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyduğum reaksiyonlar olduğuna göre endergonik tepkimelerdir demiş oluyoruz bunlara. Peki endergonik tepkimeler bir de nedir? Bunlar yapım tepkimeleridir. Yani biyosentez dedim ya, işte e, oluşturduğumuz tepkimeler. Bir şey oluşturuyoruz yani. İşte bu tepkimeler yapım tepkimeleri olduğu için bunlarda A T P enerjisi harcanmış olur. Ama egzergonik tepkimelerde A T P kazanılır. Bunu unutmayalım. Burada da görsel üzerinden ifade edecek olursam sana temsili tabii ki. Burada bir evin yapılma durumunu, burada da evin yıkılma durumunu görmüş oluyorsun. A T P'nin yıkımı yani hidrolizine ne demiştik? Defosforilasyon demiştik. A T P'nin yapımına fosforilasyon demiştik. Burada da yapım olayını görmüş oluyorsun. Yani fosforilasyon yapım, defosforilasyon yıkımdır demiş olalım. Defosforilasyonda A T P kazanılıyor, fosforilasyonda ise A T P harcanmış oluyor. Bunu bilmeni istiyorum. Hemen Şu kısma geliyorum. Aslında burası A Y T biyoloji kısmında bizim için çok daha fazla gerekli olacak kısım. Ama böyle çok zor kaynak çözen arkadaşlarımız da bazen bu tarz bilgilerle karşılaşabiliyor. O nedenle bizim kitabımızda eksiksiz bir kitap olsun diye ben de bu şekilde eklemek istedim. Burada söyleyeceklerim eğer sadece T Y T biyolojiye girecek arkadaşlar varsa hani gözü korkmasın, tamam mı? Gözünüz korkmasın, sadece dinleyin beni. Şimdi fosforilasyon ne demekti? A T P'nin üretimi demekti değil mi? Defosforilasyon da A T P'nin yıkımı demek. Şimdi A T P'nin üretim şekillerine bakacağız birlikte. Substrat düzeyinde fosforilasyonla, oksidatif fosforilasyonla ya da fotofosforilasyonla A T P üretimi gerçekleşebilir. Niye böyle farklı? Çünkü canlılarda farklı olduğu için, çeşitli olduğu için bu şekilde. Substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda görülürken, tabii ki o istisnai canlımız hariç, o zaman onun dışındaki tüm canlılarda substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi oluyor. Bunun dışında oksidatif fosforilasyon var. Burada oksijenli solunum, oksijensiz solunum ya da kemosentez yapan canlılarda görülen bir A T P üretim olayından bahsediyoruz. Fotofosforilasyonla A T P üretimine bakacak olursak da fotosentez yapan canlıların A T P üretim olayını da bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Tamam. Kısaca bu şekilde bilsen yeterli. Bunların üçünde de A T P üretiliyormuş. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu dediğim gibi A Y T kısmında çok daha detaylı göreceğiz. Ama kısmen de olsa kısaca sana bahsetmek istedim fosforilasyon çeşitlerinden. Şimdi bunu da söyledikten sonra bu dersimiz içerisinde vitaminleri gördük, hormonları gördük ve A T P'yi görmüş olduk. Bunların üçü de neydi? Organik bileşiklerdi. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum. Bunu da senin çözmeni istiyorum. Doğru cevabı da yorumlardan yazmanı istiyorum. Hemen ödevlerime gelecek olursam da konu anlatımlı kitabımız içerisinde altıncı gün içerisinde biz işledik ya, hani vitaminleri işledik, hormonları işledik, A T P'yi işledik. O kısımlar içerisinde öğretici ve Ö S Y M sorar soruları var. Onları çözmeni istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Tabii ki soru bankamız içerisinde de hemen içindekiler kısmını açıyorsun. Açtın içindekiler kısmını. Açıyorum ben de hemen. Açamadım. Açtım. Ödev yazan kısma geliyorsun ve buradan altıncı güne bakıyorsun. altıncı gün ödevi sayfa yirmide yer alıyor. Hemen sayfa yirmiyi açıyorsun. Bu arada hediye posterimiz çıktı. Sayfa yirmiyi açıyorsun, ödevini yapıyorsun. Ödevini yaptıktan sonra da ödev yoluna hemen işaretini atıyorsun. Anlaştık mı? Bak, ödevlerini günü gününe yapman önemli. Yarın kontrolünü yapmış olacağım. Video içerisinde anlamadığın, aklına takılan bir şey varsa sormaktan çekinmiyorsun. Desteklerin benim için çok kıymetli. Bunun için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. yedinci gün videosunda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Betül Biyoloji, Betül Biyoloji.